Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle yine bir duyuru videosundayız. Adından anlaşılacağı üzere mobil uygulamama ek özellikler geldi arkadaşlar. Öncelikle bir numara takipçi ligi. Takipçi ligi nedir? Hemen açıklayayım. Takipçi ligi şu anlık sadece Android uygulamamı indirenlerin katılabileceği bir etkinlik veya yarışma tarzında bir şey. Buna katılarak arkadaşlar izlediğiniz videolardan, paylaştığınız videolardan, mobil uygulama üzerinden bunu yapıyorsunuz. Ekstradan puan alıyorsunuz. Aldığınız bu puanlarla ilk üçe girenler ödüllendiriliyor. Geri kalanlar ise artık bir dahaki zamanlar için şansını deniyor. Şu anlık sadece Android'e çıktı uygulama biliyorsunuz. Bu yüzden Android kullanıcılarının hepsi videonun açıklama kısmından uygulamayı indirebilirler ve takipçi ligine katılabilirler. Nasıl katılacağız diyorsanız uygulamayı indirdikten sonra ana sayfa yazısının yanında takipçi ligi var. Ona tıklıyorsunuz bir kez ve giriş yap butonuna bastıktan sonra Facebook'unuzla bağlanıyorsunuz. Daha sonrasında kastığınız puanlar sizin yanınızda gösteriliyor ve siz haftanın ilk üçüne, ayın ilk üçüne verdiğim ödülleri bilmiyorsunuz tabii ki de, onları anlatacağım. Öncelikle haftanın ilk üçüyle Facebook'tan konuşuyorum, iletişim içerisinde oluyorum. Aynı zamanda ayın ilk üçüne, bakın ayın diyorum, yani tüm ayın birincisi, ikincisi ve üçüncüsü yakında çıkacak olan tişörtlerimden ücretsiz bir şekilde kargosu dahil bedavadan sahip oluyor. Onun dışında o arkadaşlarla birlikte oyun videosu çekiyorum. Ve ekstradan da yeni bir özellik olarak da ben bu arkadaşlara ilk üçe oyun vermeyi düşünüyorum. Şu anlık sadece bütçe Minecraft Premium'a yetiyor. Minecraft Premium dışında gelecekte farklı oyunlarda verebilirim. Yılın bir ilk üçü var mı bilmiyorum ama yılın birincisine herhalde GTA 5 falan veririm. O derece büyük bir şey. Neyse, mutlaka takipçi ligine girmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, tüm zamanların ilk üçüymüş. O zaman aralığın son haftasında tüm zamanların ilk birinci kişisine GTA 5 falan veririm herhalde. Bu hafta içerisinde iOS versiyonu çıkacak. iOS versiyonu çıktıktan sonra da bir çekiliş düşünüyorum arkadaşlar. Bu çekiliş ne olacak? iOS'tan ve Android'den ilk 5 değil pardon. iOS'tan veya Android'den 5 yıldız veren rastgele bir kişiye, bunu videoda seçeceğim bu arada, onu da söyleyeyim. Bir kişiye, ilk seçtiğim kişiye daha doğrusu 5 yıldız verdiğinden dolayı 15 liralık Apple kodu vereceğim. Yani Apple kodu nedir? Android iTunes'ta veya Apple Store'da 15 liralık uygulama alabilme fırsatınız oluyor veya müzik alabilme fırsatınız oluyor. Peki bizim Android'imiz var, bize niye böyle bir özellik yapmıyorsun diyenlere de 15 liralık bir Google Play butonu, ay Play butonu ne lan? Google Play kodu vereceğim arkadaşlar. Tabii ki de bu iOS versiyonu çıktıktan sonra bu çekiliş olacak. Ama siz gene de 5 yıldız vermeyi unutmayın. Çünkü şu ana kadar bütün 5 yıldız verenler arasından bir kişiyi seçeceğim. Yani şansınız mutlaka var. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar da mobil uygulamaya aynı zamanda bildirimler geliyor. Ben yeni video attığımda direkt tabletinize veya telefonunuza bildirim geldiğinden dolayı videoyu izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bana doğrudan destek olmuş oluyorsunuz ve herhangi bir duyuru olduğunda, mesela atıyorum ben bir Omegle videosu çekeceğim. Yazıyorum hemen, direkt sizin tabletinize veya telefonunuza Omegle videosu çekeceğimin haberini alıyorsunuz. Aynı zamanda canlı yayınlar yapacağım zaman da size bildirim geliyor. Onun dışında ekstra bir özellik olarak da Ne vardı? Mobile özel yüklediğim videoları izleyebiliyorsunuz tabii ki de. Sherlock Holmes vardı mesela. Sherlock Holmes bitti. Şimdi bir ilk oyununu oynayacağım. Sherlock Holmes'un da ilk oyununa bu hafta içerisinde başlayacağım. Kısacası özel seriler için mutlaka uygulamalarımı indirmeyi unutmayın. Dediğim gibi takipçi ligine de mutlaka giriş yapın. Siz de ödülleri kapın. Ben sizden mutlaka bu desteği bekliyorum. En azından takipçi ligine girmeseniz bile uygulamaya girin ve bana en azından destek olun arkadaşlar. Uygulamayı indirmeyi unutmayın. Uygulamayı paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.